Selamlar arkadaşlar, videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bakın şöyle 8,5'luk saksıda bir tane türüm vardı. Ben onu dağıttım. Şöyle şuraya diktim. Burada çünkü bayağı büyümüşlerdi, artık gelişmiyorlardı ve dipten bir sürü yavru geliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Onların da gelişmesi adına şöyle kesip buraya diktim. Hem kargo çıkarırsam eğer isteyen olursa köklü bir şekilde eklemiş olurum ki çoğu da kök salmıştı ayrıyeten. Böyle yeni saksılar ön tarafa boşaldıkça ekleniyor. Şöyle graptolarım güzelleşti. Gerçekten çok tatlı oldular artık. Yani bir ara içeri almıştım. Bir iki günde hemen formları bozulmuştu. O yüzden yapraklarını aldım ve şu an gayet iyi bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Ghostlarım yani çok klasik, herkeste olan bir tür olmasına rağmen bitiyorum bunlara. Buraya diktikten sonra hiç yani bir tane bile yaprak almadım. Ve çok güzelleştiler. Formları çok güzel. Gayet yerinde. Bakın çok tatlı bir şekilde büyüyorlar. Şöyle yakına gelince çok daha böyle renkleri, ortaları mavi, dışa doğru hafif sarılıklar. Böyle tam güneş rengi. Güneş de yok ama <laughs> nasıl oluyorsa artık. Çok güzel bir şekilde büyüyor. Bakın bunlar da kızlarım da büyüyorlar. Böyle arkadaşlar Yunanistler çiçek açıyor. Çiçekte. Tacitus'umun çiçeğini göremedik arkadaşlar. Çiçek sapları kurumuştu. Ya açtı biz görmedik. Bir şeyler oldu yani, çözemedim. O yüzden çiçek sapını kestim. Bakın bu da aynı tür. Onda çiçek sapı yoktu. O ne kadar güzel duruyor. Yine şöyle bakın sedum klavatumlarım vardı. Şunlar şöyle. Yine şu aynı bu şekilde saptan büyümüşler de ayırdım ve saptan yine yenileri çıktı. Onlar birazcık daha büyüsünler. Onları da ayıracağım oradan. Ve gayet tuttular. Gelişmeye başladılar. Bir seneye kocaman bir saksı çoğaltırım arkadaşlar diye düşünüyorum. Bakın sedumlarım. Şöyle mirineyam. Mirineyam sadece şu kadar var. Birkaç tane de yaprak yatırdım ya, bebeğim var. Bu kadar. Başka yok. Şöyle bakın bir öbek ve çok güzel duruyor. Şöyle bakın yine çiçek sapı geliyor. İlkten formu bozuluyor diye düşündüm ama şunun tepesindeki çiçek tomurcuklarını görünce artık çiçek açacağını anladım. Çok güzel. Elimde bu arada Nana Okumini yaprağı var. Yatıracağım arkadaşlar. Yaprak da yatırdım. Onları da göstereceğim size. Bakın şu pulvinata ile bu farklı. Bu çiçek açıyor. Çiçek de şu an. İnşallah onunki kurumaz da size gösteririm.
Ben de görmüş olurum. Onların çiçekleri de çok güzel kırmızı açıyor diye biliyorum. İnşallah bakalım. Şu arkadaşlar böyle minik büyüyen gül olan minik bir Grapto sukulent tütübanstı galiba. Tam emin değilim ismini ama böyle ghostlar gibi olmuyor. Ghostlara benziyor ama daha minik. O 2 senedir bende çift rozette. 2 senedir o kadar arkadaşlar. Yani çoğaltmadım. Yani minicik zaten yaprakları büyüsün diye bakıyorum ama hiç büyümüyor. Şöyle muhteşem perlem. Perleme bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Bakın neredeyse hiç yeşil yaprağı yok. Çok güzel. Şöyle bu da onun yavrusu. Şurada başka bir tane perle vardı. Onu bir tane arkadaş istedi. Onu gönderdim. Onun yerine arkadan bir tane getirdim. Şöyle baldilerim. Şu türün ismini bilmiyorum. Bilen varsa yazarsa çok mutlu olurum. Bu şekilde çiçeklerim. Çok seviyorum. Çok tatlılar. Bu arada Ali abi aşağıdan konuşuyor. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Şu saksımı da şöyle sadece içindekileri, çiçekleri satışa koyacağım. İlgilenen olursa Instagram'dan ulaşabilir. Yine şöyle diktiğimiz aranjmanımız olduğu gibi duruyor şu an. Daha sulama yapmadım buna. Şöyle Springtime'ım vardı arkadaşlar. Onu kestim, biçtim. Şundan da aslında yaprak almak istiyorum ama yapraktan çoğalıyor mu bilmiyorum. Springtime'ım azdı çünkü şöyle iki yavrusu vardı, bir kendisi vardı. Kafa kellesini falan aldım. Şuradan da yavruları var. Rahat bir şekilde büyüsün istedim. Yine şöyle şu tüylü türümün tepelerini aldım arkadaşlar. Ondan da çoğaltacağım. Aslında ondan bende bayağı bir vardı ama ben onu yaprağın üzerinden suladığım için paslandı, pas oldu, hastalık bulaştı, mantar oldu. Sonra kurtaramadım. Sadece bir tane yapraklı bebeği vardı. Bir tane yaprak kalmıştı bana. Yine onu çoğalttım. Çok şükür bugüne kadar çok fazla tür kaybetmedim. Bugün bir tane Safiye ablanın bana verdiği yaprak vardı. Onu kaybettim. Onu çok üzüldüm çünkü bir tane yapraktı. Kendisi de yeni almış, denemek için yatırmıştı. Bana göndermişti köklü bir şekilde. Bebek vermiyor sanıyordum ama bebek de vermişti ama çürümüş. Yapacak bir şey yok. Can sağlığı olsun arkadaşlar. Gerisi bir şekilde oluyor. Şöyle yatırdığım yaprakları da göstereyim size. Bakın genelde bir tane iki tane olan türlerimden yatırdım. Çünkü graptolarım çok var bildiğiniz üzere. Yine şöyle bakın çeliklerimi de bu türümün tepesine sardım.
Toprağa değsin, çürüsün istemiyorum. Biraz kurusun kökleri, yani kök olacak kısımları, ondan sonra yatıracağım. Yine şöyle Bangoklum vardı. Onu kuş tepelemiş bugün. Maalesef tepesi kırıldı. Yine şöyle burada şu kalonşonun nasıl bir tür olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir tane var. Bunun tepesini almıştım. Bir ayda bu hale geldi ama arkada olduğu için boyunu uzuyor arkadaşlar. Şöyle yeni gelen sardunyalarım. Bunlar da büyüyecekler. Bakın arkadaşlar. Alüminyumum yemyeşildi. Diğer videolarda biliyor, yani izlediyseniz eğer yemyeşildi üst kısmı. Bugün hava birazcık ısındı ve bakın rengi hemen bordolaşmaya başladı. Hava güzelleştikçe, ısındıkça daha da güzel olacaktır ve havanın bugünden itibaren açması bekleniyor. Bakalım, merakla bekliyoruz. Artık ön kısımdakiler bile uzamaya başladı. Çünkü hava çok soğuk gidiyor. Bakalım ne olacak. Bu arada Ali abi <laughs> kapıda uyuyacak gibi esniyor arkadaşlar. Kusura bakmayın sesler için. Bugünlük bu kadar olsun. Şöyle size ellenlerimi göstererek minik minik kapatayım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.